Nayman'ın bana bir teklifi var. Benimle birebir dövüşmek ister.
Olur mu öyle şey beyim?
Eğer ben onu yenersem nökerleri bu toprakları terk edecek. Ama o beni yenerse beyler ve alplar ona biat edecekler.
Beyim bu Nayman'ın sözüne itimat edilmez.
Zaten onu öldürsem dahi mutlaka bu toprakları tarumar etmek için nökerlerine emir vermiş olacaktır. Sözünde durmayacak.
Beyim, madem hile edeceklerini biliriz, biz de hileyle mukabele edelim. Önce biz saldıralım.
Onlar hileyle mukabele etse de biz tedbirli olacağız. Yenişehir'i nasıl savunduysak bütün mülklerimiz aynı Yenişehir gibi savunma yapacak.
Beyim, başında sen varsın diye Yenişehir direndi. Ama diğer mülkler onların dev ordularına karşı koyamazlar.
Hele bir oturun bakalım. Karacahisar, Kulucahisar, İnhisar, İnegöl, Bilecik ve Söğüt. Civardaki mülklerimiz olan köyler dahil. İşte bunlar bizim savunma hamlelerimiz. İşte Alplar, bunlara iyice bakasınız. Alpların konuşlanacağı yerler, uçan ataşların dizileceği yerler hepsi haritada çizilmiş. İşte bunlar mülklerin başındaki beylere verilecektir. Ama işte Marmaracık'ın savunması da buradadır. Öktem Bey'e vermek nasip olmadı. Marmaracık'ı da küffara bırakacak değiliz.
Beyim, affına sığınarak bunları ne vakit hazır ettin?
Tüm İslam alemi rahat etsin de az istirahat ederiz.
Gayrı soluksuz bir cenge gireceğiz. Hazırlıklı olasınız. Savunma hamlemiz buydu. Şimdi sıra saldırı hamlesinde.
Karancı, beylerin topraklarına üç kulak çıkaracaksın. O topraklardaki pisliklerinin hepsini burada istiyorum. Buraya gelip gizlice yerleşecekler. Osman ölünce bu toprakları kazanmayacaklar. Kam! Sen de tezinden Osman'ın gözlerine perde indirecek bir zehir hazırlayacaksın.
Beyleri sindiren Nayman oradaki nökerleri bizim topraklarımıza doğru çekecek. Ve burada onlara bir karargah kuracak.
Nereye konacaklarsa orada olalım beyim. Soluksuz vuralım.
Yo, vurmayacağız. Nayman şimdilik sözüne sadık gibi görünecek. O yüzden karargahın yerini söylemeyecektir. Ama bize saldıracak birliklerin ardına kuracağı karargahların yerini öğrenmek için oraya at çıkaracaksınız. Birlikler saldırıya geçtiğinde atlar da o karargahları vuracak. Haydi. Herkes vazifelerinin başına. Turan.
Beyim.
Nayman'la dövüşeceğim yere git. Bir bak bakalım. Bir hile düşünür mü?
Buyurun bey.